Selamlar arkadaşlar, İlyas Çağan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte neapp uygulamasını sizler ile birlikte inceleyeceğiz. Nescafe üçü bir arada uygulamasını tıkladığımda arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar ben önceden giriş yaptığım için on bir bin dört yüz elli puanım var. Bu puanları nasıl biriktirdim arkadaşlar? Nescafe içerek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşitli etkinlikler, kampanyalarda burada bildiriyor, yani bilgilendiriyor. Burada en sol alt köşede sosyal var, kampanya var yanında. Burada kampanyaları da takip edebiliyoruz. Genelde, e, yüksek puan almak istiyorsan, yani toplamak istediğimizde bu toplu onlu Nescafe paketleri var. Onlardan aldığımızda altı yüz puan veriyor yani. Şifre kısmında burada mesela paketin iç kısmında şifre kodu yazar arkadaşlar. O kodu buraya yazdığınız takdirde burada onaylamanız lazım yani. Bazen hata verir. WhatsApp iletişim hattı var mesela. Oradan iletişime geçerseniz yardımcı olabiliyorlar. Ama girdiğiniz şifreyi tekrar şifre, e, kod almak istiyorsanız o zaman olmayabilir. Yani sizden paketin üzerindeki bilgileri istiyorlar. Şifreyi istiyorlar. Şimdi hediyeler kısmına geleceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdilik bu aya özel yani İngilizce on beş dakikalık kurs var. Eksen var. yirmi beş liralık Google Play kodu var arkadaşlar. Yani beraber alacağım. Siz de görün isterim. iki yüz elli megabaytlık internetler var. Günlük, günlük bunlar da beş yüz megabayt. bir gigabaytlık var. Burada yani Nescafe'de alabiliyorsunuz. Bunları yani ben hiç denemedim nasıl alınıyor. Sepet kısmına ekleniyor ama nasıl oluyor? İsterseniz ekleyelim. Bir iki tane ekleyelim. Üstte gördüğünüz gibi yüz elli yüz elli üç yüz puanlık Nescafe ekledim birer tane. Bu Q R kod oluştur diyor. Marketlerde gidip Q R kodu konumuna yakın olan yerde. Bir de arkadaşlar şimdi kampanya var arkadaşlar. Yani etkinlik diyeyim ben sizlere. Şurada sağ orta köşede, yani sağ orta tarafta gel kazan var. Her gün giriş yaptığın takdirde bu uygulamaya, yani buradan yarın yine buluşalım diyor. Bugün ben üçüncü günü giriş yaptım. Bunu beşinci gün yaptığımızda bize bir puan verecek. Burada gösteriyor konumuna en yakın neapp noktasını gör diyor, git diyor. Burada çekilişler de oluyor arkadaşlar. Cüzdanım kısmından, hesabım kısmından burada çekiliş katılım bilgileri çıkıyor. Arkadaşını davet et seçeneği var arkadaşlar. Bunu açıklama kısmına bırakabilirim. Bu kod ile üye olursanız siz de puan kazanmış olacaksınız. Yani maksimum on tane arkadaşımızı davet edebiliyoruz arkadaşlar. Burada öyle yazıyor. Kalan davet hakkınız on diyor. Ben hiç bu zamana kadar yani kimseyi davet etmedim. iki yüz puan kazanıyormuşuz arkadaşlar. Yazıda okuduğunuz gibi, yani gördüğünüz gibi. Burada yardım kısmından kafanıza takılan sorular varsa sık sorulardan buradan bulabilirsiniz. Burada WhatsApp üzerinden yani soru da sorabilirsiniz. Yani bir hatalı olur. Mesela deminki dediğim gibi uygulamada kod giriş alanında şifre göndermek istiyorum ancak şifre hatalı, kayıt ne bulunamadı yazısı çıkıyor. Ne yapabilirim demiş.
Burada kısa bir cevaplandırma yapmış ama genellikle yani bazen kodlar hatalı olabiliyor arkadaşlar. Ben birkaç sefer yaşadım. Paketi alıyorum mesela e, bakkallardan ya da marketlerden, onlu toplu satılan Nescafe'lerden. İçerisindeki kodu yazdığımda bazen geçersiz ya da hatalı yazıyor. Onu mesela WhatsApp, WhatsApp üzerine iletişime geçtiğimizde bizden istenilen şifreler var. Bir de paketin üzerindeki bilgileri istiyor. Onu gönderdiğimizde yani en kısa zamanda bize cevap geliyor yani. Yeni kod verebiliyorlar. Şimdi arkadaşlar sizler ile birlikte beş bin puanlık hediye kartını, yani Google Play Store hediye kartı alacağım yirmi beş lira değerinde. Onayla seçeneğine bastım. Hediye cüzdanına eklendi diyor arkadaşlar. Şimdi kullan diyeceğim. Kodum aşağıda yazıyor arkadaşlar. Bu kodu ben kopyala ve paylaş diyorum. Evet arkadaşlar, Google Play yani Play Store hesabıma girdim ve ödemeler ve abonelik kısmından kodu kullan diyorum. Hatta kodu kullanmadan hesabımda ne kadar olduğuna bakayım. Ödeme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz kırk dört lira yirmi kuruşum var. Kodu kullan diyorum. Yapıştır dedim. Kodu kullan dediğimde yirmi beş T L eklemek üzeresiniz diyor. Onayla diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan kontrol ediyorum ödemeler ve ödeme yöntemlerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz altmış dokuz lira olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on bir bin dört yüz elli vardı. altı bin dört yüz elli kaldı arkadaşlar. Yani siz de bu uygulamayı indirerek Nescafe'de içiyorsanız bu puanları biriktirerek burada seçili hediyeler kısmından beğendiğiniz ürünleri alabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Açıklama kısmına bu referans kodunu yazarım. Oradan ilk defa hesap açacak olanlar bu davet kodu ile girerse iki yüz puan kazanmış olursunuz arkadaşlar. Hem ben hem siz kazanmış olursunuz. Bilginize. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.